Merhabalar herkese. Yaklaşık 4 sene önce almış olduğum bir Avensis aracımın kompresörü bozulmuştu. Bu kompresörün revizyonuydu vesairesiydi. Adapazarı'nın şartlarında çok mümkün olmadığı için hani İstanbul'a gidecekti ya da Ankara'ya gidecekti. Sonrasında yapıp gelecekti vesaire. Ben de bunu beklememek için sıfırını almıştım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Denso kutusu. Bu sıfır almış olduğumun Denso'nun kutusuydu fakat yani hani almış olduğum ürünün çıkması da bunun içerisinde kaldı. Yani şöyle gösterecek olursak işte Denso 2003 model 2.0 Avensis Comfort modeli ama Exclusive Elegant, Exclusive Comfort vesaire hepsi aynı şeyi kullanıyor. Bunun içerisinde klima kompresörü var. Revize edilip kullanılabilirse yani kullanabilecek bir ürün var bunun içerisinde. Ama tabii revize etmek gerekir. Ben bunu şöyle bir size göstereyim, sonra tekrar bantlayacağım zaten. Almak isteyen olursa, revize etmek isteyen olursa vesaire bunu kargolayabilirim, gönderebilirim. Bayağıdan beri duruyor. <laughs> Bunlar da bayağı şey olmuş. Burada da nerede yaptırmıştım? Atatürk Sanayisi'nde klimacı hem de aynı zamanda elektrik elektronik işleri yapan bir yer vardı. Orada yaptırmıştım ama şöyle göstereyim açabilirsem. Bunun muhtemelen sıfırları şu an, o zaman ben 4000 liraya ne yaptırmıştım ama şu an muhtemelen 10-12 bin lira civarında vardır diye tahmin ediyorum. Hani bunu nasıl alabilirsiniz? Alırsınız, yaptırırsınız. Yedek olarak durabilir. Veyahut da alırsınız, sizinki olmuyordur. Bunun içindeki parçalar olur. Ne bileyim. Belki o şekilde kullanılabilir. Koruma muhafaza şeyleri falan da var içerisinde. Orijinalinde olan. Şöyle göstereyim. Kılıfın içerisine koymuşuz tabii ki ama bizimki bayağı bir kirli durumda. Şöyle bir alet. Bayağı zaman geçince üstünden şey de olmuş. Bu kompresör açıp açıp kapatıyordu. Açıp açıp kapatıyordu. Revizyonu göndermedik ama böyle bir sanki burada kıyır kıyır bir ses var gibi bilyalarında. Şöyle arabanın orijinal üzerinden çıkmış olan şeyi de şurada yaklaştırırsak acaba netleşir mi? Heh, netleşti. Üzerindeki kodu vesaire var. Made in Germany yazıyor. Aynısını aldık. Sıfırından aldık. Denso takmıştım zamanında. Denso'nun da kutusu dışında şurada da bir barkod numarası gibi bir şey var. Yakınlaştırabilirsem belki bir faydası olur.
L805 yazıyor. Hani kasnak değişmesi lazım dediler. Kasnağın içine bakmak lazım dediler vesaire. Bir sonuca ulaşamadık. Bir sonuca ulaşamayınca bunu revizeye göndermek gerekiyor dediler. Ben de onunla uğraşmayayım dedim. Direkt yaptırayım dedim. Sıfır da vardı adamın elinde. Sıfırını aldık, taktık. Bu şekilde bayağı elimde yağlandı. Orijinal Denso. Kullanmak isteyen, revize etmek isteyen olursa bunu bu şekilde gönderebilirim. Şöyle koymuşuz. Kapağını da kapatıyorum. Boncuk oturuyor zaten. Bantlayacağım bunu şimdi. Almak isteyen, değerlendirmek isteyen olursa Sakarya Adapazarı'ndayım. Adapazarı'ndan da elden de alabilirsiniz. Kargoyla gönderebilirim de. Böyle bir ürün var elimde. Fiyat olarak da çok bir şey düşünmedim ama makul bir şey. Bugünün şartlarını şimdi bu videoyu ben ekleyeceğim. Sene 2023 Ocak ayı, işte atıyorum ayın 22'si 23'ü neyse. Belki siz bunu 2024'te 2025'te almak isteyeceksiniz. O günün şartlarına göre bakarız. Bunların ikinci elleri nedir ne değildir. Revizyon maliyeti nedir? Astarı yüzüne geçer mi geçmez mi? Bir ortalama bir rakam buluruz. Kargoyla da gönderirim. Bunun kargosu da muhtemelen çok. Bugünün şartlarında 80-100 liraya gider herhalde Türkiye'nin herhangi bir yerine diye düşünüyorum. Elimi şöyle biraz temizledim ama elim yağlandı. Bunu alıp şey yapanlar da olabilir. Yani mesela kazalı olur. Araç kazalı olunca ne bileyim klima kompresörü komple kırılır, bir şey olur, çatlar. Bu öyle bir durum yok. Kullanılabilecek bir ürün nihayet ama revize edilmesi lazım. İç aksamda ne var ne yok onu bilmiyorum ama hani alırsınız belki sonradan hiç işinize de yaramayabilir. İç aksamları ne durumdadır? Neresinin revizyon olması gerekiyordur? Nedir ne değildir? Ona çok bilmiyorum. Vakıf değilim açıkçası. Ama elimde böyle bir ürün var. Çöpe gideceğine, hurdaya gideceğine belki bir değerlenebilir. Alıp şansınızı denemek isteyebilirsiniz veya benim diyen bir usta bunu açar, komple temizler. Dışındaki o pisliktir, şudur budur, onları zaten yıkamacıya veriyorsunuz. Yıkamacı onu güzelce temizliyor. Sonrasında çeşitli solüsyonlar koyuyorlar. Hani ondan yana bir sıkıntı olmuyor ama şöyle aldırayım. Böyle elimde malzeme duruyor.
Keşke de buraya dökmeseymişim. Kirlettik masanın üstünü. Boyası çıkmaz inşallah. Ankara'da vesaire olsaydım bunu zaten hemen sanayide sökerlerdi, takarlardı. Bir şekilde bunu bir yola sokmaya çalışırlardı ama Adapazarı'nda çok klima işlerinden anlayan, klima kompresörünün revizyonundan anlayan çok yer olmadığı için vardır belki ama ben de o zaman şartlarını çok araştırmadım. Yaz günüydü. Yani aciliyet de vardı. Yola çıkacaktık vesaire, tatile gidecektik. Baktık çalışmıyor. Hemen yaptırdık. Yani asıl durum bundan ibaret. Şöyle gene bantlayayım da almak isteyen kabul ederse bu şekilde. Tekrar da bunu alan eden olmazsa zaten açmam yani. Niye açayım? Böyle dursun. Hiçbir şey olmazsa birkaç sene tutacağım elimde, olmadı. Veririz hurdacıya, 2 kilo demir parasına gider yani. Sonuçta şeydir. Milli servettir. Olca olca geçecek bir şey. Hiçbir şey olmasa bile iç aksamları mesela birinden çıkar. Dış kasası sonuçta canavar gibi duruyor hala. Çatlağı matlağı bir şey yok. Yuvaları falan temiz. İlla ki işe yarar diye düşünüyorum ama tabii işte bir ustanın alıp elden geçirmesi lazım. Bir tezgaha koyup güzelce onarabilmesi lazım.
Ne zamandan beri bunu da videosunu çekip koyacaktım. Kısmet bugüneymiş. Belki birinin bir işine yarar. Dua eder. Eski parçasının içindekilerden bazıları denk gelmiyordur. Bunu takar. Orada tabii onda ustalık gerekiyor. Etrafını sarıp sarmaladım. Altı da bantlı zaten. Bir şey olmaz. Abi böyle. Yani şu dışındaki kutusunda ne yazıyorsa içinde de o var. Çünkü o parçadan çıktı. Yani bu az önceki gösterdiğim makinenin üzerindeki kısım hem Made in Germany. Bak bu da Made in Germany. Aynı şekilde Denso üretimi. Aynı fabrikadan çıkmış ürün. İsteyen olursa kargolayabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, bay bay.